Merhaba, Borsify Yapay Zeka Borsa Asistanı'na hoş geldiniz. Size sistemimizin temel özelliklerini ayrıntılı olarak anlatmak istiyorum. İlk olarak borsa analiz kısmımız bulunmaktadır. Bu bölüm trend yönü ve para akışı olarak ikiye ayrılmaktadır. Borsa İstanbul'daki günlük analizleri içermektedir ve piyasanın gün içerisindeki durumunu göstermektedir. Yeşil renk borsanın olumlu yönde olduğunu, sarı renk yatay bir piyasa olduğunu, kırmızı renk ise piyasanın olumsuz yönde seyrettiğini ifade eder. En önemli özelliklerimizden biri olan yapay zeka sinyallerine geçelim. Yapay zeka sinyalleri sistemimizin doğru zamanda seçtiği hisse al, sat, tut mantığında sinyallerden oluşur. Bu sinyaller yüzlerce hesaplama ve analizle oluşturulup size bildirim yoluyla ulaştırılır. Borsadaki tüm hisseleri analiz ederek gün sonunda kullanıcılarımıza göndeririz. Sinyallerin detaylarına değinirsek, tarih kısmı sinyalin geldiği tarihi gösterir. Alım kısmı ise sinyalin sisteme göre en uygun alım noktasındaki fiyatını belirtir. Bu fiyata alım emri vermenize gerek yoktur. Sinyalin üzerine tıklayarak hala alınabilir mi olduğuna, destek ve direnç seviyelerine bakabilirsiniz. Sinyal kısmı al veya sat durumunu belirtir. Kar ise anlık karı gösterir. İşlem fiyatından işlem kapanana kadar güncel karı izleyebilirsiniz. Durum kısmında kum saati varsa işlem hala açıktır. Tik işareti işlem karla kapanmış, çarpı işareti ise zararla kapanmış demektir. Sinyallerimizin başarı oranı yüzde seksen civarındadır ve zarar oranı oldukça düşüktür. Yabancı yatırımcı sayısı artan hisseler de büyük önem taşır. Çünkü Borsa İstanbul'u döviz yatırımları oldukça etkilemektedir. Yatırımlarınızı bu tabloya bakarak yönlendirebilirsiniz. Anlık haberler bölümünde ise günün önemli haberleri ve bilgileri otomatik olarak sizlere bildirim şeklinde iletilir. Kaynaklarımız Twitter, YouTube ve haber siteleridir. Herhangi bir haberi değerlendirip düşüşe mi yoksa yükselişe mi etki edeceğini oylayarak diğer yatırımcılara fikir verebilirsiniz. Sinyaller sayfası ana sayfadaki sinyaller sayfasıyla aynı olup sadece sinyallerin bulunduğu bir sayfadır. BIST sayfası Borsa İstanbul hisselerinin tümünü detaylı olarak görebileceğiniz kısımdır. İçerisinde bilmeniz gereken tüm veriler mevcuttur. Ayrıca yabancı yatırımcı verilerini de içerir. Tüm verileri yüksekten düşüğe sıralayabilir ve istediğiniz gibi filtreleyebilirsiniz. Herhangi bir hisseye tıkladığımızda detaylı hisse analizi verilerine ulaşırız.
BIST detay sayfasında her hisse için özel veriler ve raporlar bulunmaktadır. Canlı grafiklerle birlikte destek ve direnç noktaları yapay zeka ile belirlenip en uygun noktaları sunar. Temel analiz bölümü anlık hesaplamalar yaparak size karışık gelebilecek F K, P D, D D gibi değerleri harmanlayarak anlaşılır bir şekilde bilgi sağlar. Genel bilgiler kısmında F K, P D, D D, halka açıklık oranı ve yabancı yatırımcı oranı gibi önemli veriler sayısal olarak sunulmaktadır. Hissenin sinyaller bölümünde yapay zeka sinyallerimiz bu hisse içerisinde ne kadar kar ettiğini göstermektedir. Bu sinyallerin hemen altında sistemimizin hisse için önemli kritik yorumları yer almaktadır. Bu yorumları dikkate alarak hisse için nasıl bir yatırım yapmanız gerektiğini düşünebilirsiniz. Geçmiş sinyallerse hisse için geçmişte gelen sinyalleri gösterir. Açık olan işlemler yeşil kutucuk içerisinde belirtilir. Genel haberler ve kap haberleri hisse için anlık önemli gelişmeleri sağlar. Algo analiz bölümü ise hissenin bilanço ve gelir verilerine göre kısa vadeli ve uzun vadeli analizler sunar. Bu analizler onlarca bilanço verisini okumanıza gerek kalmadan size gerekli bilgileri sağlar. Yeşil renkle belirtilen veriler şirketin olumlu değişimlerini, kırmızı renkle belirtilenlerse olumsuz değişimlerini gösterir. Portföy kısmındaysa istediğiniz hisselerin portföyünü oluşturarak ne kadar kar ettiğinizi takip edebilir, günlük veya haftalık rapor alabilirsiniz. Detaylı görüntüleme için hazırladığınız portföye tıklayarak hisselerinizin durumunu analiz edebilirsiniz. Son olarak özelleştirilebilir alarmlar ekleyerek bildirimler alabilirsiniz. İsteğinize göre birden çok alarm kurup borsada ani bir durumda daha hızlı tepki verebilir ve sıkıntılı durumlarda zararınızı minimize edebilirsiniz.